Atilla kırbacını Roma'ya vururken biz şahittik. Bunlar Avrupa'yı titretirken biz vardık. Orhun anıtları dikilirken biz oradaydık. Ötükenden çıkıyor, bozkurtla yürüyor, ısık gölünde soluklanıyor, Orhun'dan kana kana içiyor, Tanrı dağının eteklerine, güneşe buz veriyorduk. Bedir'in aslanlarıyla aynı mevzideydik. Müşriklerle boğuşan mümin kalplerin hemen dibindeydik. Haçlıları boğan kudrettik. Rezil akınları durduran kuvvettik. Söğüt'te çadır kuran bizdik. İstanbul'u fetheden yürek ve yüksek basıf bizdendi. Çanakkale'de iman siperi, Sakarya'da İstiklal mihveri, büyük taarruzda ileri atılan kurtuluş hedefiydik. Devleti kuran, vatanı kurtaran, milleti kucaklayıp mihnetleri ve müşkülatları yere seren cesaret bizdik. Biz milliyetçi ülkücü hareketiz. Biz Türklüğün ve Türkiye'nin beka davasıyız. Biz ne mutlu Türk'üm diye sözüne bağlanan şehitler ölmez, vatan bölünmez diyen ferasetiz, basiretiz, teslim olmaz bedeniz.